Merhaba arkadaşlar. Bugün panjur ipi nasıl değiştirilir, bununla ilgili bir video çekeceğim. Şimdi öncelikle bu kapağı çıkartmamız gerekiyor. Plastik kapak. Bunu çıkartmak için şu alttan tornavida yardımıyla zorluyoruz. İçeriye biraz girin. Eğer ki hala açılmıyorsa zorlamayın. Kapağı kırarsınız. İkinci ihtimal, bu yan taraflarda vidalar var. Ben vidaları daha önce söktüm. Vidaları çıkartın. Vidalarınızı çıkarttıktan sonra kapağı açın bu şekilde. Tekerli olduğu için biraz zor oluyor. Şu arasına da bir girmesi gerekiyor. Ben bunun montajını daha önce yaptım. Ama bilgi amaçlı nasıl yapıldığına dair video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle panjurumuzu topluyoruz. Yani ipi takarken panjuru toplamak gerekiyor. Topladık. Daha sonra şu parçayı kendimize doğru çekiyoruz. Zaten burada bunun yatağı var, rayı. Biraz aşağı verelim boşluğunu. Tamam. Tamam. Şimdi kendine doğru çekiyoruz rayı.
Şu parçayı çıkartıyoruz. Şunu yerinden çıkartıyoruz. Bunu çıkarttıktan sonra şu aşağıda görmüş olduğunuz ipi yukarıdan şu delikten içeriye alıyoruz. Daha sonra şu makaranın üstünden bir tur döndürerek şu kısımdan bir düğüm atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Düğümü attıktan sonra bu işlemi yaparken dediğim gibi panjuru toplayın önce. Düğümü atıyoruz. Hepsi bu kadar. Aşağı montajını yaptık. Buradan makaranın üstüne böyle ipi götürdük. Buradan düğümümüzü attık. İşlem bu kadar. Daha sonra da eski rulmanı yerine takıyoruz. Tekrar kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Yeni videolar gelecek. Hoşça kalın.